Evet, şimdi Google Form ile tahmin ligini nasıl yapacağız onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak bir Google hesabımızın olması gerekiyor. Sadece bizim olması yeterli. Yani diğer üyelerin olmasına gerek zorunluluk yok. Hemen bir tane Google Driver'ı açıyorum. Sonra yeniden diğer, daha sonra bir daha diğer ve Google Form oluşturuyoruz. Şimdi, evet, formumuz ana ekranımızdaki yazacak olan yazı tahmin ligi olsun. Başlığımız bu. Birinci sorumuz kullanıcı adı olacağı için buna kısa yanıt diyeceğiz. Kısa yanıt. Başlığımız kullanıcı adını giriniz veya kullanıcı adı da yazabilirsiniz. Kullanıcı adı diyelim ben. Şimdi gerekli olmak zorunda. Yani bütün cevaplar gerekli olmak zorunda. Yani boş bırakılamaz. Buraya bir tane yanıt doğrulaması yapacağız. Yanıt doğrulaması. Normal ifade diyeceğiz. Eşleşir. Buraya da kalıp yazan kısma da kullanıcılara bir ad tanımlayacağız. Her kullanıcıya bir ad tanımlayacağız. Tabii bu diğerlerinin engellenmesi için, yani kimsenin bilinmemesi için değişik karakterler kullanabiliriz. Yani hepsi sayıdan da oluşabilir. Hepsi metin ifadeden oluşabilir veya sayı ile metin karakterleri karışık olabilir. Büyük küçük harf duyarlı. Buna da dikkat edeceğiz. İstediğimiz uzunlukta verebiliriz. Tabii daha basit olması için genelde 3 ya da 4 kullanıcı seçebiliriz. Mesela ben ne diyelim, kapı diyeyim mesela. Kapı anlaşılması için birinci kullanıcı adımız kapı olsun. Misal veriyorum. Ve diğer kullanıcı diye geçerken Alt GR'ye basılı tutuyoruz. Z'nin yanında büyük küçük işareti vardır. Onun yanında dik bir çizgi vardır. Dik çizginin adını bilmiyorum. Alt GR ve ona basıyoruz. İkinci tanımını yapacağız. Diyelim ki 123 olsun. Bir tane daha tanımlayayım. Bir de ne olsun? Büyük R 4 ve küçük E olsun. Küçük E olsun. Yani bu şekilde yani çok gerçek kullanıcılar başkasına girip de şey deneyecek halleri yok ama bu şekilde tamamen bu tür yönlemleri engelleyebiliriz. Özel hata mesajına da eğer ki bunların dışına yazılmışsa yanlış kullanıcı adı diyelim. Ya da kullanıcı adınızı kontrol ediniz. İstediğiniz ifadeyi verebilirsiniz buraya. Bu bizim ilk sayfamız. Yani kullanıcı adı önce bunu geçtikten sonra daha sonra maçlar bölümüne geleceğiz. Daha sonra burada bölüm ekle diyor. Bu bölüm ekleyi tıklayacağız. Ve biz buna ne diyeceğiz? Birinci maç tahmini diyelim. Birinci maç tahmini. Bunları, bu dosyayı daha doğrusu sadece ilk olarak İlk hazırladığımızda yapacağız. Diğerlerini diğer haftalarda böyle uğraşmayacağız. Ve bir soru ekleyeceğiz buraya. Sorumuz çoktan seçmeli değil de açılır menü olacak. Tahminleri, skorları girebilmek için. Örneğin ilk maçımız kim olsun? Beşiktaş olsun. Kısa harfleri kullanmakta fayda var. Seçenek kısmına sıfırdan başlıyorum. 0. Burada tümünü ekle geldi zaten. Siz tümünü de ekleyebilirsiniz. Ya da işte 5, 6, 7'ye kadar da ekleyebilirsiniz. Ben 7'ye kadar ekleyeyim. Çünkü 7'ye kadar çok tıkladığım zaman zaten kendisi otomatik olarak ekliyor. 6, 7 olsun. Yani 7 maçtan fazla gol zaten pek yazılmıyor. Mutlaka gerekli dememiz lazım. Çünkü tahmini boş bırakamıyor bu durumda. Ve bir tane daha rakip olduğu için bir de bunun rakibini yapacağız. Yani diğer kim ne olsun? Galatasaray olsun. Galatasaray olsun diyelim. Bu aynı şekilde açılır menü. Sıfırdan başlayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'ye kadar yazalım. Evet, daha sonra bu birinci maç tahminimiz oluştu gördüğümüz gibi. Daha sonra buradan bunu bölümü kopyala diyeceğiz. Yani hepsi için ayrı ayrı yazmayacağız. Bölümü kopyalıyoruz. Bakın alta da ne yaptı? Bunu eklemiş oldu. Yani hepsini tek tek yazmıyoruz. Sadece biz burada şu sayıları değiştireceğiz. İkinci maçı, birinci maç yerine ikinci maç yazacağız. Takım adımız da bu kez ne olsun? Antalya Spor ile diyelim ki ne olsun? Gençler Birliği olsun. Gençler Birliği olsun. Pardon, şuna gerekli dememiş miyiz biz? Bu gerekliydi. Buna gerekli dememişiz. Buna mutlaka gerekli dememiz lazım ki boş tahmin, yani mutlaka gerekli yapmamız lazım ki oyuncu unutmasın, yani boş bırakmasın diye. Tekrardan geliyoruz. Bunu da aynı şekilde bölümü kopyala diyoruz. En alta bir satır daha ekledi. Üçüncü maç tahmini diyelim. Üçüncü maç tahmini ne olsun? Takımımız işte Kasımpaşa olsun. Diğeri de Sivas olsun. Bu şekilde 9 maçı yapabiliriz. Benim aklıma gelmeyecek takım var ama bir tane daha yapayım da. Yani hepsini aynı işlemi yapacağımız için diğerini rahatlıkla yapabilirsin. Dördüncü maç tahminimize bakalım. Dördüncü maç tahminimizi de yazalım. Ne olsun? Kim var? Başka yazmadığımız yani Konya olsun. Bir de Trabzonspor olsun. TS olsun.
Evet, bu kadar yeterli. 4 maç yaptım ben. 9 maçta yapılabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Bir ön izleme yapalım. Kullanıcı adlarımız neydi? Onlara da bakmamız lazım. Neyse, bir ön izleme yapayım önce. Bir nasıl oluşuyor? Formumuz nasıl gözüküyor? Bir bakalım. Evet. Bu linki verdiğimiz zaman kişinin ekranına bu gidecek. Yanıtınız diyor. Tabii biz buraya ne yapmıştık? Kullanıcı tanımlamıştık. Yani buraya rastgele bir rakam yazdığım zaman ne olmayacaktır? İzin vermeyecektir. Yanlış kullanıcı diyor. Neler kullanmıştık? Ona bakalım. Mesela burada kullanıcıyı tanımlamıştık. Örneğin kapı demişiz. Bir tanesinin kullanıcı adı kapı olsun. Tabii hepsi büyük harfli olmuyor. Ne olacak? Aynen yazdığımız gibi kapı diyelim. Evet, kapı olsun. Bakın gördüğümüz gibi diğer sayfaya geçmeye izin veriyor. Daha sonra biz buradan takımın işte kaç biteceğini yazacağız. Beşiktaş maçını olsun. Neyse, berabere bitsin. Sonraki diyoruz. Bakın yazmadan diyelim ki bunu yazdık. 2 dedik. Sonrakine geçmeye izin vermiyor. Çünkü biz hepsini gerekli dediğimiz için mutlaka tercihler yapılmak zorunda. 3 diyorum. 3-1 olsun bu da. Dördüncü maç. 2, 2 bitsin diyelim. En son sayfaya geldiğinde ise gönder butonu var. Bunu gönderdiği zaman artık bu tahminler bizim Google sayfamızdaki Excel sheet'ine düşmüş oluyor. Şimdi göndereyim bir. Gönder diyelim bir. Evet, yanıtınız kaydedildi diyor. Burada artık kullanıcının işi bitti. Bizim de ne yapıyor? Yanıtlarda gördüğümüz gibi bir tane yanıt oluşmuş durumda. Hemen ne yapıyorum ben? Yanıtlar kısmına geliyorum. Burada şurada bir gördüğünüz gibi e-tablo oluşturma var. Oluşturulsun mu diyor. Oluştursun diyor. Ben de buna ne diyelim? Başlığı da tahmin sonuçları olsun. Karışım tahmin sonuçları. Şimdi bizim Google Drive'ımızda bu tablo oluşturacak. Oluştur diyorum. Bunu tabii ilk bir kere yapıyoruz. Her hafta bunu yapmayacağız. Diğer haftalarda sadece takım maçlarını değiştireceğiz. Bakın burada veriler gelmiş. 4 maç olduğu için veriler bu şekilde geliyor. Biz bu Excel dosyamıza, tahmin ligi dosyamıza buradan verileri çekebiliyoruz. Bunun için kod yazıyoruz. Ve sadece o düğmeye basılarak hiç bu ana yüzü görmeden şuradaki adresi kullanarak, buradaki kullanıcı link adresini kullanarak verileri kendi dosyamıza alabiliyoruz. Bu şekilde bize kolaylık sağlıyor.
Onu da daha sonra anlatırız olmazsa nasıl veri çektiğimizi, nasıl dosyamıza oluşturacağımızı bu şekilde anlatabilirim. Peki bu hafta bitti. Önümüzdeki hafta tekrar böyle uğraşacak mıyız? Hayır, tekrar uğraşmayacağız. Ne yapacağız? Bir de ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Şurada gönder butonunda mıydı? Gönder butonunda şöyle bir ne yapacağız? URL'yi kısalt diyelim. Şu kullanıcı adını, dosyanın linki bu. Bunu Google, WhatsApp'tan veya işte nasıl bir iletişim aracı kullanıyorsak oradan bu linki gönderdiğimizde kullanıcılar bu linke tıkladığında, örneğin yapıştırayım şuraya. Bu form boş bir şekilde ne yapacaktır? Her kullanıcıya gidecektir. Kullanıcı buradan kendi adını yazarak, kullanıcı adını girerek tahminlerini yapacaktır. Bu linki değiştirmemize gerek yok. Link hep sabit kalabilir. Yani linki değiştirmeyeceğiz. Peki ne yapacağız biz diğer haftalarda? Sadece sorular kısmındaki maçların adlarını değiştireceğiz. Örneğin birinci maç o hafta değil. Mesela Beşiktaş Fenerbahçe değil de ne olsun? Diyelim ki Zonguldak Spor ile ne olsun? Takımda gelmedi aklıma ya. Karşıyaka olsun. Ya da Sivas Spor olsun. Kısa adlarını kullanabilirsiniz. Tabii uzun ad da kullanabilirsiniz ama eğer ki ben yazarım diyorsanız örneğin Malatya Spor'da yazabilirsiniz. Bu tamamen sizin uğraşınıza kalmış bir durum. Mesela buraya da Alanya Spor yazabilirsiniz. Yani kullanıcı yanıtlarda neydi, bir tane yanıt aklıma gelsin de 1 2 3 yanıt varmış. Kişi bu linki tıkladığı zaman, mesela az önce link adresi vermiştim. Bu linki tıkladığı zaman ne yapacak? 123 diyelim. Bakın en son yaptığımız düzenlemeye göre gitmiş oluyor. Buradan tahminleri yapıp sonuçları göndereceğiz. Gönder diyoruz. Ve dosyamızda gördüğümüz gibi saat olarak 123 numara kullanıcının tahminleri düşmüş oluyor. Tabi burada her hafta burayı da ne yapmamız lazım? Şu verileri temizlememiz lazım. Satırları silip Böylece her hafta bunu yaptığımız zaman geçmiş verileri silmiş oluruz. Bu kadar basit. Yani Excel alması daha da basit. Sadece buradaki admin'in yapacağı işlem ilk olarak ana dosya oluşturduktan sonra her hafta takım adlarını değiştirip Google sayfasındaki bu sheet sayfasındaki verileri silerek dosyamızı alabiliriz. Eğer silmezsek ne olur? Geçmiş bilgileri de Excel dosyamıza alırız. O Excel'de basit, yani onun kodu çok basit bir kod var. Anında hızlı alıyor. Yani hiç bununla uğraşmadan sadece düğmeye basarak ne yapıyoruz? Buradaki gelen verileri Excel dosyamıza alabiliyoruz. Tabii onu da düzenlemem gerekiyor. Yani kullanıcı adına göre, sırasına göre verilerin oturacağı yeri oluşturmam gerekiyor. Yani o en basit kısım diyebilirim. Umarım dosyamı anlatabilmişimdir. Eğer takıldığımız yer olursa yine tekrardan sorabiliriz diyelim.